Senden istediğim sesi duyunca ya alkışlama ya da sesi duydum demem. Ama sesi duyamayabilirsin de. Bana bak.
Ben sana bir tane kulaklık takacağım. Sonra sana bip diye bir ses göndereceğim. Sen de sesi her duyduğunda alkış yapacaksın, tamam mı?
Musun, duymuyor musun diye. Sana her sesi duyduğunda duyuyorum diyebilirsin ya da
Süpersin. Evet. Harika.
Meslek derneğimizin aslında en önemli faaliyetlerinden bir tanesi toplumsal e, bilinç, toplumsal olarak e, işitme sağlığı alanında farkındalığı arttırabilmek. E, hem ailelerimize yönelik hem alanda çalışan öğretmenlerimize yönelik bilinçlendirme kampanyası başlattık.
Duydun değil mi sesi?
Bizim buradaki amacımız hem ailelerimizi hem öğretmenlerimizi, hekimlerimizi bilgilendirmek, işitme sağlığı ne kadar önemli olduğunu söylemek. Ee, okul öncesi şimdi e, devlet politikamız olarak e, okul taramaları başladı biliyorsunuz ve çok başarılı bir şekilde devam ediyor. Ee, yeni doğan taramalarımız çok daha başarılı. Artık e, biliyorsunuz Türkiye'de, dünyada olduğu gibi işitme engeli şeyi çok fazla görülme sıklığı. Binde bir ila üç arasında Türkiye'de de. E, amacımız erken dönemde müdahale etmek, tanılamak ve e, aslında okul döneminde tam hazır hale getirebilmek. E, bu anlamda yeni doğan işitme taramaları son derece önemli. Ancak okul öncesi dönem hep kaçırdığımız bir dönem oldu. E, bizim burada da toplumsal farkındalığı arttırabilmek istiyoruz öğretmenlerimiz açısından. E, okul öncesi dönemde eğer kalan çocuklarımızı ya da tanılanmayan çocuklarımızı yakalarsak okul dönemine başarılı bir şekilde geçişini sağlayabiliriz. O zaman duydum de, tamam mı?
Duydum.
Amacımız erken tanı ve erken müdahale ki e, normal işiten çocuklara kadar e, hem her türlü alanda, hem akademik alanda hem sosyal alanda onlara dan kayıpları olmasın, e, yet, yani onlarla beraber aynı seviyeye gelebilsinler. En büyük dileğimiz bu. Aynı zamanda da toplumsal bir e, işitme sağlığı farkındalık çalışmasını başlatabilmek.
Sen de bir tane oyun oynayalım. İster misin? Tamam. Anlatıyorum oyunu.
Biz burada Pazar ilçemizde bulunan tüm okul öncesi öğrencilerine yönelik işitme taraması yapıyoruz. Yapılan bu tarama sonucunda olabilecek, çıkabilecek olumsuzluklara karşı tedbirleri erken almış olacağız.
Ha?
Buradaki hedefimiz erken müdahaleye, erken tanıla, erken tedaviye dikkat çekmek.